Evet Hayır oyununa geçiyoruz sevgili izleyicilerimiz. Sevgili izleyicilerimiz, son derece çekişmeli bir oyunun ardından çok sevdiğimiz bir oyunla karşınızdayız. Yine çok dinamik bir oyun. Evet Hayır oyunumuz. Çok basit kuralları. Evet ya da hayır şeklinde cevap vereceksiniz. Ben size bir cümle okuyacağım. Doğruysa evet, yanlış olduğunu düşünüyorsanız hayır diyeceksiniz. Ve on üç tane size soru soracağım. Sırayla soracağım. Ve ne kadar doğru bilirseniz doğru başına bir puan bir saniye kazandıracaksınız. Hazır mıyız?
Hazır.
Evet.
Da, <laughs> işte böyle.
Evet. Hadi, hadi.
İşte böyle bir adanmışlık. Puanı yüksek olan turuncu masadan başlıyoruz.
Tadını çıkarın.
Her etap başlanacağı gibi.
Aynen.
Değil mi?
Hazır mısın Burak'cığım?
Hazır mı hocam?
Sadece evet ya da hayır istiyoruz. Ve beş saniye içerisinde de sorulara cevap vermenizi rica ediyoruz her bir soruya. Ceyhun Yılmaz, Cem Yılmaz'ın halasının oğludur.
Hayır.
Doğru. FIFA Dünya Kupası finalleri en çok Avrupa kıtasında oynanmıştır.
Evet.
Doğru. Tekerlemeye göre kırkının da kulbu kırık olan eşya fincandır.
Hı hı.
Küptür. Hayır.
<laughs> Doğru. Dünyanın ilk üniversitesi Şanlıurfa'da kurulmuştur.
Hayır.
Evet olacaktı çünkü
Evet.
Aa, göbekli.
Şanlıurfa ilçesi
Göbeklitepe'de.
Göbekli.
Harran'da kurulan İslam Üniversitesi'nde Sabiler, Hristiyan ve Müslümanlardan oluşan aydın gruplar vardı ve araştırmalar yapıyorlardı.
Yo.
Bu doğru bir bilgi.
Abi yayından önce konuştuk
Evet olacaktı.
Vay, evet ya.
aynısını. Hakikaten bu
Birbirine gelmiş,
Gitmedikten sen yaptın değil mi?
arada ya.
evet
Evet,
Ya, kesin oradan yaptın.
ya.
Evet.
buradan gitti ama e,
Oxford ama. Şey, Oxford'a.
Bir an benim de Göbekli Tepe mi acaba oradan mı diyor değilmiş, tamam.
maalesef doğru olmadı. Devam ediyoruz. Annemin kardeşinin çocuğu benim yeğenim olur.
Hayır.
Doğru, kuzen olur çünkü.
Hı hı.
La notası mi ile sol notaları arasındaki notadır.
Do, re, mi, fa, sol, la. Yanlış. Hayır.
Doğru, fa olacaktı. İstanbul sokaklarında hula hop çevirmek geçmişte bir dönem yasaktı.
Evet.
<laughs> Doğru. Çok bilerek mi evet dedin yoksa?
Yani ben sokakta çok rahatsız oluyordum, istemiyordum.
Mantıklı. <chuckles>
<laughs> Bilmeden vallahi.
Senin yüzündenmiş değil mi yasak?
Bu arada bin dokuz yüz elli sekiz yılında Ankara'da hula hop çeviren bir genç kızın hayatını kaybetmesi üzerine böyle bir yasaklama yapılmış.
A!
Çünkü o kadar uzun süre hula hop çevirenler varmış ki boynunda çevirirken boğularak ölenler, belinde çevirirken diyafram yırtılması sonucu ölenler bile olmuş.
Gerçekten mi?
Hımm.
Evet, ben de çok şu an şaşırdım.
Evet.
Evet, bir e, neyse ki şu an e, hula hop'tan
En kötü doğru cevabım da bu yani.
<chuckles> Bir hüzün sardı.
Evet, evet, evet.
devam ediyoruz.
<chuckles>
Merkür'de bir kratere Mimar Sinan'a atıfla Sinan Krateri adı verilmiştir.
Hayır.
Evet olacaktı. bin dokuz yüz yetmiş altıda Uluslararası Astronomi Birliği'nin aldığı kararla Sinan Krateri olarak isimlendirilmiş. Devam ediyoruz. U dönüşü üç yüz altmış derecelik bir dönüştür.
Hayır.
Doğru.
Misvak gözlere sürme çekmek için kullanılır.
Hayır.
Doğru. Günümüzde dünyanın en büyük hayvanı olan mavi balinanın yutabileceği en büyük cisim basketbol topu kadardır.
Hayır.
Evet olacaktı.
A!
Greyfurt'tan büyük cisimleri zorla yutabiliyormuş canım benim.
Kıyamam.
Temel besinleri altı santim uzunluğundaki krillermiş. Yağmurla gelen toprak kokusu aslında dünyanın çekirdeğindeki magmadan kaynaklanır.
Evet.
Hayır. <laughs> Yani o kadar attığın böyle hani topun falsosunu böyle anlarsın ya.
<laughs>
Yani dedim ki hani böyle dünyanın oluşumundan itibaren hani o patlamalar.
Tabii muhakkak dünya...
Gelen bir koku.
Toprak da bir zaman çünkü ateşti.
Tabii dünya ile muhakkak bilgisi vardır da.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Yağmurla gelen toprak kokusu petrikor adıyla anılır ve sebebi toprakta bulunan aktinomiset adı verilen bakterilermiş. Buradan onlara selam olsun.
Diğer düşündüğüm de buydu biliyor musun? <laughs>
Evet, son soru. Hamamları ısıtan, hamamın altında bulunan kapalı ve geniş ocaklara cehennemlik adı verilir.
Evet.
Doğru, cehennemlik veya külhan adıyla anılır. Gayet güzel bir yarışma çıkardınız.
İyi de.
dokuz doğru cevapla
Oo. Değil mi? İyi yani.
Ya yalandan bari alkışla ya.
dokuz puanı.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya Kaan abi?
<laughs> Aa işte sen yalandan cevap verince o da yalan. <laughs> Harika, çok tatlı. Gerçekten bir arkadaş buluşması tadında e, keyifli geçen bir program oluyor. Siz daha iddialı mısınız sizce bu Evet Hayır oyununda?
<chuckles>
Çilem Hanım ne diyorsunuz?
Evet, evet bu sefer iddialı olduğumuzu düşünüyorum.
Bu sefer biraz kırıcı oldu ama olsun.
Ee, ne? <chuckles>
Geçen seferin nesi vardı?
Hayır, ben kendi açımdan düşündüm.
Neden iddialı? Ha bu sefer dedi.
Hayır, kendim için düşündüm. Ne olmazmış gibi geliyorsa doğru diyeceğim, ne olurmuş gibi geliyorsa hayır diyeceğim. Az önceden öyle.
Yani öyle bir taktik buldum, ben şimdi buradan yırttım gibi düşünenler hep hüsrana uğradılar.
<laughs> Ben çözdüm bu oyunu.
Bakıyorum bir John Lennon sorusu var mı? <laughs>
Aman
Ben, ben, beni şuraya yatırsak mı ya? Ha?
Evet, tekrar hatırlatalım. Doğru ya da yanlış demiyoruz. Evet ya da hayır diyoruz.
Evet, tamam.
Bu çok önemli. Hazır mısın Muratçım?
O kadar hazırım ki.
Başlıyorum. Aynı memleketten olan kişiler birbirlerine höşmerim derler.
Hayır.
Doğru. Çünkü hemşeri derler. Nasrettin Hoca bir fıkrasında eşekten düştüğünde kendisiyle alay eden çocuklara eşeğin hiç mi suçu yok cevabını verir.
Doğru.
Evet ya da hayır.
Evet.
Hayır olacak çünkü verdiği cevap zaten inecektim demiş.
A, evet.
Ee, burada bir evet küçük bir yanıtma.
Pardon. Hmm.
Devam ediyoruz. Ülkemiz Futbol Süper Ligi'nde üç büyük takımla şampiyonluk yaşayan tek teknik direktör Mustafa Denizli'dir.
Doğru.
Evet ya da hayır.
Evet.
Doğru. Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'la şampiyonluk yaşamıştır. Vallahi doğru yanlış diyene artık puan sileceğim.
<laughs> Döveceğim.
Osmanlılar'da vezir çocuklarına endaze denirdi.
Doğru. Ay, aa, ama bir dakika.
<laughs>
Evet, evet.
Hayır, hayır.
Yani.
Endaze altmış beş santimetrelik uzunluk ölçüsüdür Muratçım.
Abi ben nereden bileyim?
Aa.
Vezir çocuklarına hangi ünvan verildiğine dair resmi bir kaynak yok. Sen bulursan e,
Bence yakışırmış.
Onlara da bir isim verilmesin.
geriye dönük bir ünvan verirsin.
<chuckles>
Peki. Astronomi bilimsel dayanaklarını astrolojiden alır.
Hayır.
Doğru. Tam tersi olarak astrolojinin kaynağı astronomidir aslında. Tongaya basmak deyimindeki tonga muz kabuğu anlamına gelir.
Hayır.
Doğru. Neye gelir biliyor musun peki?
Hayır.
<laughs> Her şeye hayır.
<laughs> Muz değil, onu biliyorum.
Argo'da hile, düzen ve tuzak anlamlarına gelmekte. Amerika Birleşik Devletleri'nin federal düzeyde resmi dili yoktur.
Evet.
Doğru. Çünkü eyaletlerin yarısı İngilizceyi resmi dil olarak tanımlasa da federal devlet yapısı böyle bir tanımlama yapmıyor.
Ha, federal düzey.
Resmi dil değil, konuşulan diller olarak söyleniyor. Şu an İngilizce ve İspanyolca öne çıktığı gibi. Apron, astronomide bir uzaklık birimidir.
Evet.
Hayır.
Hayır.
Aprona ne yanaşır?
A,
Apron,
Uçak yanaşır.
evet.
havaalanlarında yolcu veya yük indirme, bindirme, yakıt ikmali, park veya bakım amaçları uçakların yerleştirildiği ve yaklaştığı, uzaklaştığı yerlerdir.
Doğru. Evet.
Devam ediyoruz. Izgara olacak malzemenin kızgın ızgara üzerine konup ızgara demiri izi ile dağlanarak süslenmesi usulüne kadriye denir.
Hayır.
Ne denir? <laughs> Evet olacaktı.
Evet ya, o kadar saçma bir şey ki yani doğru olması lazım.
Hatta e, Fransızca kadrille sözcüğünden geliyormuş.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Demek ki yani doğru bildiklerimizi yanlış, yanlış bildiklerimizi doğru gibi düşünmemek gerekiyormuş.
O da olmadı.
Devam ediyoruz. N B A All-Star maçında forma giyen ilk Türk basketbolcu Hidayet Türkoğlu'dur.
Evet.
Hayır. <laughs> Mehmet Okur'dur.
Mehmet Okur.
Mehmet Okur'dur. Hidayet Türkoğlu da bizi temsil etti tabii ki ama All-Star Mehmet Okur. Devam ediyoruz. Tarihte yüz yıldan uzun bir süre boyunca İstanbul'daki Galata Köprüsü'nden yaya olarak geçmek için para ödenmiştir.
Evet.
Doğru. Genel olarak mürüriye denilen geçiş ücreti bin dokuz yüz otuzda çok şükür kaldırılmış. Devam ediyoruz. Spor yaparak yağları kasa çevirmek mümkündür.
Hayır.
Doğru. Çünkü bu çok bilinen bir yanlış. Yağ dokusu ve kas dokusu içeriği birbiri, yani içerik olarak birbirinden tamamen farklı.
Bambaşka.
Birbirlerine dönüştürmek imkansız. Spor yaparak yağ kaybedilebilir ve kas kütlesi kazanılabilir. Tıpkı kimin yaptığı gibi? Benim yaptığım.
Ya Sekban'ın yaptığı gibi. <laughs>
<laughs> Konuyu kendime getirmekte de üstüme yok. Son sorumuz. Bazı tek yumurta ikizleri sadece birbirlerinin anlayabildiği, başkalarının anlayamadığı bir dil geliştirirler.
Evet.
Doğru. Bazen ikizler kendi aralarında sadece kendilerinin anlayabileceği bir dil geliştirir. Buna kriptofazi denirmiş. Evet.
Bugün de bir şey öğrendim.
Bravo.
Gayet gördüğünüz gibi bilgilerle donandığımız, <laughs> e,
Kadriye özellikle <laughs> benden aldı.
Kadriye çok
Kadril'den gelmesi özellikle e, çok güzel bir bence yarışma çıkardınız.
Kaç oldu kaç?
Ve sekiz e, sadede gel diyorsun yani.
<laughs> Kaç oldu kaç?
Saygı sınırları aşıldı.
<laughs>
sekiz puanı hanesine yazdırdı Mavi Masa'yı da tebrik ediyoruz efendim.
Güzel.
Daha mı fazla bekliyoruz?
Kaçtık.
Daha fazla.
Biz kaç?
Biz daha fazlaydık galiba.
Siz dokuz değil miydiniz ya? dokuz.
Ya kesin fazlayızdır da hani dokuz mu, on mu,
Siz dokuzdunuz diye hatırlıyorum.
Fazla gibiydik ya sanki.
on bir mi?
Şimdi puanlara bakınca zaten hepsi ortaya çıkacak.
Evet.
Şimdiye kadar biriktirdiğimiz puanlar gelsin masaların. Turuncu masa otuz bir puanda. Mavi masa yirmi dört puanda. Gayet başa baş diyebileceğimiz bir noktadayız. Bence çok çekişmeli.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Nasıl?
E, bence yeniden
Dalga mı geçiyorsunuz bizle?
Başa baş değil mi?
sayılsın değil mi?
yedi saniye fark ediyor. Bunları saniye olarak düşün.
Oğulcan'a taktım ben ya. Oğulcan sana çok pis taktım oğlum.
<laughs> Ya Murat o kadar güzel renk katıyorsun ki yani bu kadar iddialı olup. <laughs>
Bak e, hangi atın şeyi sonradandı?
Yumuşak.
Hızlı, hızlı atın.
A- Arap atı falan bir şey
Evet.
Yumuşak atın çiftesi pek olur.
işte. Ha. Benimki bak, onu bile bilmiyor, anladın mı yani? Onu bile, Arap atı örnek örnek bile
<laughs> Yani örnek bile veremiyor.
Onu yanlış.
veremiyor.
Yumuşak kaplumbağa, tencere senden
Ben şarkı mı söylesem lan?
Evet, evet, evet.
kara falan. Ama gayet güzel.
İzleyin. Birazdan görün ya. Ya birazdan izleyin.
Ama bir dakika, amacımız ne? Eğlenmek. Eğleniyor muyuz?
Evet.
Evet.
Yüzde yüz.
Kazanmak.
Çok.
Yani e, yarıştan da bir kopma yok. Gayet iyi gidiyoruz.